Birleşimi
İmar Planı, Genel Revizyon Planları 5-2-2016 tarih ve 19 sayılı meclis kararıyla onaylanarak kesinleşmiştir. Genel revizyon planlarına idari mahkemelerine açılan davalarla ilgili bazı kararlarda bilirkişi raporları doğrultusunda parsel bazında kısmen yürütmeyi durdurma kararları verilmiştir. Belediyemizce bilirkişi raporlarına itiraz edilerek ek raporlar talep edilmiş olup davalar devam etmektedir. Bu davalardan Zonguldak İdare Mahkemesi'nin 2016'ya 433 esas nolu ara kararında yürütmeyi durdurma kararı verilen Pehlivanlar Mahallesi Ada 8 Parsel 6 nolu taşınmaz 3194 sayılı İmar Kanunu 18. maddesi ve uygulama yönetmeliği uyarınca 1.6.2016 tarih ve 188 sayılı encümen kararı ile belirlenen arazi ve arsa uygulama alanında bulunmaktadır. Parselasyon planına dayanak olan ve yürütmesi durdurulan Ada 8 Parsel 6 nolu taşınmazın <clears throat> bulunduğu alanın imar uygulamasının sürüncemede kalmaması ve sonuçlandırılabilmesi için davanın sonucu beklemeden bilirkişi raporu ve mahkeme kararına uygun plan revizyonu yapılmasının yararlı olacağı düşünülmüştür. Bu nedenle Pehlivanlar Mahallesi Ada 8 Parsel 6 nolu taşınmazın bulunduğu alanda Zonguldak İdare Mahkemesi'nin 2016'ya 433 esas nolu ara kararı doğrultusunda düzgün yapılaşmaya imkan sağlayacak şekilde imar ada düzenine ve yolların ulaşım akslarına göre plan tadilatının yapılmasına oy birliğiyle karar verildi. Birinci madde bu.
birinci madde. Bu maddeyle ilgili görüş beyan eden var mı? İkinci maddeyi okumadan bunu oylayalım diyorum. Özlem Bey.
Evet başkanım.
Tamam. Değerli arkadaşlar, ilçenin
Başkanım bunu en sonda. İkinci maddeden sonra. Komisyon raporunun onayından sonra.
ikisinde önce komisyon,
Önce komisyon raporunu, evet.
o zaman ikinci maddeyi de mi okuyacağız?
Evet, şimdi ikinci
Ayrı
Yok, önce
madde.
ayrı.
oylayalım bunu. Ondan sonra ikisinden sonra o askıyla ilgili şey yapalım.
Ayrı ayrı.
Sen şimdi ikinci madde
Hayır.
He.
okuyacaksın. İmar Komisyonu onu oylayacağız.
Hı hı.
Sonra zaten sen raporun devamında belirtmişsin. Sonra faturaları birlikte onaylayacağız.
İkisini beraber aynı şeyde mi oylayalım?
Önce komisyon raporu okunacak.
Şimdi ne yapıyoruz?
İkinci maddeyi de okuyorum o zaman.
İkinci madde.
Meclisimizin 1.3.2017 tarih ve 23 sayılı kararında komisyonumuza incelemek üzere tevdi edilen ilçenin Çay Mahallesi Mimar Sinan Caddesi'nin doğu cephesinde ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planımızın F28A 07B 4D nolu paftasında yer alan 4 adet imar adalarında halihazırda zeminde mevcut imar yollarının genişlikleri ve bina yükseklikleri dikkate alınarak gerekli plan tadilatının yapılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Onun arkasındaki şeyi de devamını okuyarak ona göre oylama yapalım o zaman.
Sen bunu okuyabilirsin. Aha. Evet.
Bu doğrultuda hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planımızın F28A 07B nolu paftası ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planımızın F28A 07B 1C, F28A 07B 4B, F28A 07 07 4D nolu paftalarında plan değişikliği onama sınırıyla gösterilen alandaki plan değişikliklerinin 3194 sayılı İmar Kanunu 8. maddesi uyarınca meclisimizce onanması hususunda gereğini arz ederiz.
Şimdi
Komisyon raporunu
Burada
birinci birleşimde dört konu vardı yanlış hatırlamıyorsam.
onaylayacağız.
o iki tanesi daha sonraki görüşülecek şeyler.
Sadece iki konuyu.
Yani şu anda bu iki madde vardı. Buradaki konu iki tane şey var. Gündem maddesi var. Sonradan okuduğumuz olay da bunlarla ilgili yapılan değişikliklerin onanmasıyla ilgili iki tane oylama olması gerekiyor.
Evet. Ne yapacağımızı söyle bakayım.
Şimdi İmar Komisyonu'nun okuduğu ikinci maddeyi onaylamamız gerekiyor başkanım, komisyon raporunu.
Birincisini onaylamadık ki daha.
Hayır, şimdi önce komisyon raporunu onaylayacağız. Yani komisyon raporu kabul edilebilir de edilmeyebilir de.
Ha, şu anda bu komisyondan gelen raporu, evet, şu anda iki madde halinde olan bu komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
Raporu tartışıyoruz. Ondan sonra oylamayı.
Kabul edenler? Evet, komisyon raporu oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Şimdi önümüzdeki oylama.
Şimdi de bu maddeleri tekrar meclisçe onaylanması için oylama yapacağız, öyle mi?
Bu
Paftaları onaylayacağız. Yapılan plan değişiklikleri.
Hafta.
Önce İmar Komisyonu'nu onayladık. Şimdi yapılan plan değişikliklerinin paftaları.
evet, komisyonun yapmış olduğu çalışmanın sonucunda hazırlanan paftaların onaylanması gerekiyor.
Peki o zaman evet, 6.3.2017 tarihli İmar Komisyonu'nun raporunun görüşülmesi neticesinde ilçenin Pehlivanlar Mahallesi Ada 8 Parsel 6 nolu taşınmazın bulunduğu alanda Zonguldak İdare Mahkemesi'nin 2016'ya 433 esas nolu ara kararı doğrultusunda hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planımızın F28A07B nolu paftası ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planımızın F28A 07 B1C F28A 07 B4B nolu paftalarında plan değişikliği onama sınırı ile gösterilen alandaki plan değişikliğinin 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 8.
Askıya çıkması için.
maddesi uyarınca meclisimizce onanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine İmar Komisyonu raporuna dayanarak ilçenin Çay Mahallesi Mimar Sinan Caddesi'nin doğu cephesinde yer alan 4 adet imar adasına ilişkin olarak hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planımızın F28A07B nolu paftası ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planımızın F28A07B 4D nolu paftasında plan değişikliği onama sınırı ile gösterilen alandaki plan değişikliğinin 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 8. maddesi uyarınca meclisimizce onaylanması için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gereken müzakereleri de yapmış olduk. Bu şekilde de bu değişikliklerin onanması meclisimizce kabul edilmiş oluyor. Arkadaşlar, gündemimizin 3. maddesi dilek ve temenniler.
Orada ben birinci birleşim tutanak özetini müsaade ederseniz okuyacağım başkanım. Normalde onda okunması gerekiyor.
Onu okuması gerekiyordu, atladık.
Evet, atladık. Hata bende orada. Kısa bir şekilde zaten
Peki bu usul bakımından bir sıkıntı yaratmasın?
sıkıntı yok. Yok. Sıralama yok zaten. İkinci birleşimin sana gündeminin herhangi bir dağıtılmayla ilgili bir şey yok. Onu ben madde numarası olarak ekleyeceğim. 1-3-2017 tarihli Mart ayı olan meclis toplantısı birinci birleşim tutanak özeti. Meclis Başkanı tarafından açılış yapıldı. Mehmet Özdal, İrfan Kabuk, Aziz Akyiğit'in mazeretleri oya sunuldu ve kabul edildi. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün ek gündem maddesi oy birliğiyle gündeme dahil edildi. Akabinde saygı duruşu yaparak gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Üçüncü gündem maddesi olarak Zabıta Müdürlüğü'nün S plakalı servis araçları konulu yazısının görüşülmesi neticesinde mevzuata aykırılığı sebebiyle Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı'nın talebinin reddedilmesine karar verildi. Dördüncü gündem maddesinde Şubat ayı olan meclis toplantısında Türlü İşler Komisyonu'na havale edilen konularla ilgili olarak komisyondan gelen raporun okunduğu şekilde kabulüne karar verildi. Beşinci gündem maddesinde Şubat ayı olan meclis toplantısında İmar Komisyonu'na havale edilen konularla ilgili komisyondan gelen raporun görüşülmesi neticesinde konunun komisyondan geldiği şekliyle talebin reddine karar verildi. 6. gündem maddesinde İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün Pehlivanlar ve Karalar Mahallelerini ilgilendiren alanda Zonguldak İdare Mahkemelerinin ara kararları doğrultusunda uygulama gereği yapılması gereken imar plan tadilatı konusunun İmar Komisyonu'na havalesine karar verildi. 7. maddede Çay Mahallesi Mimar Sinan Caddesi doğusunda yer alan imar adalarında imar tadilatı ile ilgili konunun görüşülmesi neticesinde konunun İmar Komisyonu'na havalesine karar verildi. 8. gündem maddesinde Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün bir konusu vardı iç borçlanma ile ilgili. Burada da konunun müzakeresi neticesinde İller Bankası, kamu ve özel bankalardan kredi kullanılmasına yapılacak tüm işlemler için belediye başkanı yetki verilmesine oy birliğiyle karar verildi. Ek gündem olarak gündeme alınan 9. maddede de yine İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün talebinin görüşülmek üzere İmar Komisyonu'na havalesine karar verildi. Dilek ve Temenniler bölümünde İmar Komisyonu'na havale edilen işlerin ivediliği ve önemi sebebiyle Mart ayı ikinci birleşiminin 8 Mart Çarşamba günü saat 17.30'da yapılması karar verildi ve 18.25'te toplantı kapatıldı. Arz ederim. Tamam başkanım.
Özlem Bey tekrar sorayım.
Evet.
Bunun bir sırası sıralamayla ilgili herhangi bir şey yok.
Yok yok, sıralaması yok başkanım. Yok yok yok, sıralamayla ilgili herhangi bir sıkıntı yok.
Değerli arkadaşlarımız, Nisan ayı için 5 Nisan Çarşamba günü 17.30'da toplanmayı teklif ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5 Nisan Çarşamba günü Nisan ayı toplantısını yapacağız. Evet, toplantıyı kapatmadan önce bugün Dünya Kadınlar Günü. Bugün belediyemizde küçük bir etkinlik yaptık. Kadın personelimizle bir toplantı yaptık. Onlara birer karanfil hediye ettik. Ülkemizde ve dünyada kadınların hak ettiği yere kavuşması için hepimize görev düşmekte. Kadınlar bizim en değerli varlığımız, bizi dünyaya getiren ve toplumda her zaman için erkeklerle eşit olması gereken, hatta pozitif ayrımcılık tanınması gereken varlıklarımız. Ben buradan çalışsın çalışmasın bütün dünya kadınlarının ve bu toplantıda bulunan kadın meclis üyemizin ve personelimizin ve bütün Çaycuma'daki kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum sizler adına ve gelecekte hem kadınlarımızın hepimizin daha güzel ve aydınlık günler yaşamasını Allah'tan niyaz ediyorum. Başka söz isteyen yoksa toplantıyı kapatıyorum. Buyurun.
Kamuoyunda imar planı itirazları ile ilgili biraz şeyler var. Onlarla ilgili dava takipleri devam ediyor herhalde. Yani böyle bir itiraz eden arkadaşların öyle bir şeyleri var.
Şimdi şöyle açıklama yapalım. Çaycuma'da uzun süren bir çabayla belki Çaycuma'nın da tarihinde görülmemiş ya da Türkiye'de çok örneği görülmemiş çok güzel bir plan yaptık. Bu planla ilgili itirazlar oldu. İtirazları da meclisimizde görüştük. Çok büyük bir çoğunluğunu çözdük. Ancak bazı yerlerde yoğunlaşan, örneğin Abdullah Kalaycı Caddesi'nde yoğunlaşan bir takım mahkemeye açma durumları oldu. Bunlarla ilgili bilirkişiler raporlarını verdiler ve mahkemelerde de bunlarla ilgili kararlar gelmeye başladı. Ara kararlar gelmeye başladı. Ara kararlar. Bu ara kararların bir kısmında yürütmeyi durdurma kararları var. Bir kısmında da taleplerin, yürütmeyi durdurma talepleri reddi var. Bu çalışmalarla ilgili bizim mahkeme sürecimiz devam etmekte. Bu yürütmeyi durdurma kararlarına lehimize olanların dışındakilere itiraz ettik. Bilirkişinin eksik inceleme yaptığını düşünüyoruz. Çünkü plan araştırma raporunu talep etmedikleri, bilirkişilerin plan araştırma raporunu talep etmedikleri ve bizim tarafımızdan da onlara gönderilmemesi nedeniyle eksik inceleme yaptıklarını tahmin etmekteyiz. Ve dolayısıyla yaptığımız bu itirazın sonucunda ek rapor alınmasına karar verilirse o yürütmeyi durdurma kararları da ona göre şekillenecek diye bekliyoruz. Bunları bekliyoruz. Mahkemeleri tabii ki bekleme durumundayız. Ancak 18 uygulamasını tamamladığımız, 18 uygulaması büyük oranda tamamlanan Pehlivanlar Mahallesi'ndeki çalışmanın mahkemelerin uzaması nedeniyle sürüncemede kalmaması için de bugünkü bu plan tadilatını mahkeme kararları doğrultusunda yapmış bulunuyoruz. Benim de kulağıma gelen bazı şeyler var. Belediyemizin bu başarılı çalışmalarını bir yerde hazmedemeyen bir küçük kitle var.
Çarşı hesabı karşıyız, her şeye karşı olarak bizim bütün yaptığımız uygulamalara karşı çıkıyorlar ve bir kara propaganda yaymaya çalışıyorlar. Çaycuma'da belediyemizin yaptığı bu faaliyetleri, imar planı uygulamalarını hiçbir şekilde duraklaması değil, durması, duraklaması söz konusu değildir. Hukuka son derece saygılıyız. Mahkeme kararları doğrultusunda gereken düzenlemeleri yine bu çatının altında yaparız. İtiraz edenler, mahkemeye verenlerin kendi yerleriyle ilgili yürütmeyi durdurma kararları da zaten onların sadece kendilerini bağlıyor. Yani eğer bir duraklama olursa bu dava açanların kendi yerleriyle ilgili mahkeme sonucuna kadar duraklama olabilir. Biz de zaten mahkeme kararlarına saygılıyız. Mahkeme kararları gelinceye kadar da bunları bekliyoruz.